Aldığım bir eğitim kapsamında yine cebime koyduğum bir cümle var. Tabii siz biliyorsunuz ben seyircilere tekrar etmek ve bunun üzerinden sormak için tekrar edeceğim cümleyi. Bir çocuğun 3 tane ebeveyni var. Annesi, babası ve anne babasıyla arasındaki ilişki.
Hı hı.
Ben bu cümleyi çok seviyorum.
Hı hı.
Çünkü olur yolları ayrılır ama anne baba olmaya devam edersiniz boşansanız bile ve o ilişki hala çocuğunuzun 3. ebeveynidir.
Hı hı.
Bazen böyle boşanınca insanlar çocuğundan da boşandığını düşünüyor.
Hı hı. Çok yanlış.
Bu beni çok hani üzen gerçekler okuduğumda, duyduğumda. Dolayısıyla aile içi iletişimde, ebeveyn ilişkisindeki iletişimde en aksattığımız ya da bilmediğimiz şey ne sizce?
Tek bir şeyden söz etmek herhalde mümkün değil ama son zamanlarda modern yaşantı içinde boşanmaların çok giderek arttığını, bazı çocukların iki boşanmayı bile yaşayabildiğini görmekteyiz.
Evet.
Boşanma, unutmamaları gereken şey şu: çiftler arasında olan bir anlaşma değişikliği. Annelikten babalıktan istifa edilmez. Çiftlikten istifa ediliyor. Yani çift olmaktan vazgeçiliyor bir anlamda.
Karı koca olmuyorsun ama anne babasın hala.
Karı koca olmaktan vazgeçiliyor. Anne baba. Bu muhakemeyi ve bu muhasebeyi, bu hesaplaşmayı yapamamış anne babalar maalesef ve maalesef çatışmalarını çocuklar üzerinden sürdürüyorlar ve o çocuklar çok yara alıyorlar. İnanılmaz yara alıyorlar. Bunu unutmamalarını söylerim, hatırlatırım.
Peki evliliği devam eden çiftlerdeki iletişimin çocuktaki tezahürü anlamında bir tavsiyeniz olur mu?
Anne babanın birbirlerine zaman zaman, demin bahsettim, onu vurgulamaya çalıştım ama yer açması, zaman açması önemli. Ben bazen uçurtma metaforunu kullanırım. Her anne baba çocuğunun ruhsal, fiziksel, akademik olarak yukarıda olmasını ister.
Hı hı.
Ama bunu isterken biraz da dizinin dibinden ayrılmasına müsaade etmeli. Ama uçurtma uçurmak gibi ipi çekerken bir birim, iki birim de gevşetebilmeli ki yükselsin, başka türlü yükseltmez. Sonra o el yorulur, diğerine devredebilmeli o uçurtmayı yeri geldiğinde. Bu noktada anne babanın kendi içindeki çocukları ve çocukluklarını da unutmadan zaman zaman dinlenmeye ihtiyacı olduğunu hatırlatıp birbirlerinin yerine geçmeleri gerekiyor.